Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Oppo Reno beş Lite modelini inceleyeceğim. Geçtiğimiz haftalarda Oppo Reno beşin incelemesini sizlerle paylaşmıştım. Bu videoda ise serinin Lite modelini inceleyeceğiz. Oppo Reno beş Lite'ı yaklaşık bir iki haftadır kullanıyorum ve bu süre içerisinde elde ettiğim deneyimleri bu videoda sizlere aktaracağım. Cihazın satın alma bağlantısını videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Fiyatı videoyu izlediğiniz tarihe göre değişiklik gösterebilir. O yüzden açıklama kısmına verdiğim linkten hem cihazın güncel fiyatını kontrol edebilir hem de güvenli bir şekilde satın alabilirsin. Videoya geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca incelememize başlayalım. İlk olarak cihazın tasarımıyla incelemeye başlamak istiyorum ki Oppo Reno beş Lite'ın en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi şık tasarımı. Aurora moru adında bir rengi var ve ışığın gelişine göre cihazın rengi de değişiyor. Zaten şu anda detay çekimlerde de telefonun rengini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bence gayet hoş duruyor ama hani herkes için uygun olduğunu söyleyemem. Yani bazılarınızın belki hoşuna gitmeyecektir bu renk. Eğer bu tarz renkli bir tasarım hoşunuza gitmiyorsa da siyah renge bakabilirsiniz. Daha sade duruyor. Bu iki renk arasından tercihinizi yapabilirsiniz. Cihazın arka tarafında sol üstte biraz büyük diyebileceğimiz bir kamera alanı yer alıyor. Son zamanlarda neredeyse tüm modellerde artık kamera kısımları daha da büyüyor. Reno beş Lite'da arka taraftaki dörtlü kamera kurulumuyla bizleri karşılıyor. Telefonu kullanırken verdiği hissiyat benim hoşuma gitti. yüz yetmiş iki gramlık bir ağırlığı var. Yani gayet hafif bir telefon olduğunu söylemeliyim ve hem bu hafifliği sayesinde hem de kullanılan malzeme sayesinde günlük kullanımda gerçekten çok iyi bir deneyim sunuyor. Telefonun sol tarafında sim kart girişini ve ses tuşlarını görüyoruz. Sağ taraftaysa cihazın kilit tuşu yer alıyor. Alt tarafa baktığımızda ise burada ilk olarak üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi yer alıyor. Cihazın kutusunun içerisinden de üç buçuk milimetre jack'a sahip bir kulaklık çıkıyor. Bu da cihazla alakalı güzel detaylardan bir tanesi. Onun hemen yanında Type-C şarj girişini görüyoruz. Cihaz otuz wattlık hızlı şarjı destekliyor ve kutunun içerisinden otuz wattlık şarjı destekleyen adaptör ve kablo çıkıyor. Yine kutu içeriğiyle alakalı güzel detaylardan bir tanesi. Onun hemen yanındaysa cihazın hoparlörlerini görüyoruz. Ekrana baktığımızda ise fiyatına göre gerçekten çok başarılı bir ekran bulunuyor bu cihazda. altı nokta kırk üç inç büyüklüğünde bin seksene iki bin dört yüz piksel Full H D Plus çözünürlüğünde bir ekran ve AMOLED panele sahip. Yani gerçek siyahları verebiliyor. Bu fiyat bandında son zamanlarda AMOLED panelli cihazlara sık sık rastlar olduk. Uygun fiyatlı modellerde de artık bu teknolojinin sıkça kullanılması kullanıcılar tarafından bence çok güzel bir şey. Çünkü daha önce sadece premium üst düzey cihazlarda gördüğümüz özellikleri artık daha uygun fiyata sahip olabiliyoruz. Bu da tabii ki kullanıcılar tarafından çok güzel bir şey. Bu cihazdaki ekranın da kalitesi gayet başarılı. Hem çözünürlüğü yüksek, hani bir video veya dizi filmi izlediğinizde gayet iyi bir görüntü veriyor ve bunun yanında verdiği renkler de gayet canlı ve göze hoş geliyor. Ekran tarafında Reno beş modelinde olduğu gibi doksan hertz özelliği bulunmuyor. Biraz daha uygun fiyatlı olduğu için Lite modeline doksan hertz ekran koymak yerine AMOLED panel kullanmışlar. Bildiğiniz gibi AMOLED panel diğerlerine göre biraz daha maliyetli bir ekran. Ekranın sol üst kısmına baktığımızda burada ekrana gömülü bir ön kamera yer alıyor.
Cihazın ekran çerçeve oranı bayağı yüksek. Özellikle yan ve üst çerçevelerin çok ince olduğunu söylemeliyim. Bunun yanında alt taraftaki çerçeve nispeten biraz daha kalın ama genel olarak bayağı yüksek bir ekran gövde oranına sahip bu cihaz. Cihazın parmak izi okuyucusu da ekrana gömülü bir şekilde geliyor. Bu fiyat bandında cihazı öne çıkaran özelliklerden bir tanesi. Genelde bu segmentteki cihazlarda parmak izi okuyucu kilit tuşunun üzerinde yer alır ama bu telefonda AMOLED ekranla birlikte ekran altı parmak izi okuyucunun da sunuluyor olması bence gayet güzel bir detay. Donanım özelliklerine baktığımızda cihazın içerisinde MediaTek'in Helio P doksan beş işlemcisini görüyoruz. Bunun yanında sekiz gigabaytlık da bir RAM'e sahip. Reno beşte bildiğiniz gibi Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisi bulunuyor. Performans anlamında tabii ki Lite modelle baz model arasında birazcık fark bulunuyor. Bu model şu anda üç bin dört yüz lira civarlarında satılıyor. Bu fiyat bandında biraz daha performanslı modeller var. Yani bu cihaz için performans anlamında en iyisi diyemeyiz. Ama günlük kullanımda işinizi fazlasıyla göreceğini düşünüyorum. Bunun yanında oyun tarafında P U B G Mobile gibi oyunlarda orta grafiklerde akıcı bir şekilde oynatabiliyor. sekiz gigabayt RAM'in avantajını hem oyun oynarken hem de arka planda bir sürü uygulamayı açık bıraktığınızda görebiliyorsunuz. Akıcı bir arayüze sahip. Benim görüşüm çok yüksek beklentileriniz yoksa, yani özellikle P U B G Mobile gibi oyunlarda en yüksek grafiklerde akıcı oynatsın vesaire ki onun için daha yüksek bütçelere bakmanız gerekiyor. Bu tarz beklentileriniz yoksa performans tarafında üzmeyecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Bataryaya baktığımızda cihazın içerisinde dört bin üç yüz on miliamperlik bir batarya bulunuyor. Cihaz pil tüketimi açısından başarılı. Gün içerisinde telefonu sık kullanıyorsanız bir günlük bir kullanımı rahatlıkla sunacaktır diyebilirim. Şarj etmek istediğinizde de videonun başında söylediğim gibi otuz wattlık hızlı şarj desteği bulunuyor ve kutu içerisinden gelen adaptörle birlikte cihazı otuz watt gücünde şarj edebiliyorsunuz. Bu hızlı şarj özelliğiyle birlikte de cihazınızın şarjı sıfırdan yüze yaklaşık olarak bir saatlik bir sürede tamamlıyor. Bir saatin biraz daha altında cihazı tam şarj etmeniz mümkün. Kamera özellikleri de gelecek olursak Oppo Reno beş Lite modeli kamera tarafında iddialı. Arka tarafında dört farklı kamera sensörü yer alıyor. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip ve bu kamera ışığın iyi olduğu ortamlarda canlı renklere sahip etkileyici fotoğraflar çekebiliyor. Fiyat segmentinde kamera özelliklerini en beğendiğim modellerden bir tanesi oldu. Özellikle cihazdaki yapay zeka desteğiyle birlikte renkler hem gerçeklikten uzak değil hem de göze gayet hoş geliyor. O ayarı gerçekten iyi yapıyor. Onun dışında fotoğraflardaki detaylar gayet başarılı. Geniş açı kamerada da aynı şekilde sekiz megapiksellik bir geniş açı kamera var bu cihazda. Megapikseli yüksek olmamasına rağmen o da fotoğraf tarafında ana kamerayı aratmıyor. Özellikle bir binayı veya manzarayı çekeceğinizde yapay zekanın da yardımıyla başarılı fotoğraflar çıkarıyor. Portre tarafında da çektiği fotoğraflar beni fazlasıyla memnun etti. Hem portre hem de manzara tarafında sosyal medyada paylaşabileceğiniz gayet hoş fotoğraflar çekebiliyor. Gece moduyla birlikte de loş ortamlarda net fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Tabii ki orta segment bir cihaz olduğu için amiral gemileri gibi etkileyici düşük ışık sonuçları beklemek yanlış olur ama bu cihazda Işığın az olduğu ortamlarda gece modunu kullandığınızda yine fotoğraflardaki detayları koruyor ve az da olsa ortamı aydınlatabiliyor. Video tarafına geldiğimizde ise cihaz dört K otuz F P S videolar çekebiliyor. Kamera tarafında cihazda keşke olsaydı dediğim tek özellik bin seksen p altmış F P S video oldu. Bu fiyat bandına tabii ki hiçbir cihaz dört K altmış F P S video kaydını sunamıyor ama genelde bu segment cihazlarda dört K otuz F P S video kaydının yanında bin seksen p'de altmış F P S desteği bulunuyordu. Reno beş modelinin de video özellikleri bu şekildeydi ama Lite modelde maalesef altmış F P S desteğimiz bulunmuyor. Genel olarak video performansına bakacak olursam dört K'da hem videolardaki detaylar hem de renkler benim gayet hoşuma gitti. Özellikle renk tarafında fotoğraflarda olduğu gibi hem göze hoş gelen hem de gerçeklikten uzak olmayan renkler sunuyor. Yani bazı orta segment cihazlarda hani görüntüyü biraz daha böyle canlı göstermek için renklerin abartıldığını görebiliyoruz ama bu cihazda öyle bir durum yok. Renkler gayet doğal ve bunun yanında gayet başarılı bir video performansı da bulunuyor. Sabitleme tarafında bin seksen p aldığınızda biraz daha iyi bir sonuç veriyor. Yani cihazı dört K'ya aldığınızda yine böyle etrafı çektiğinizde bu şekilde hiçbir sarsıntı hissetmeyeceksiniz ama dört K'da telefonla elinizde yürürken o sarsıntıyı biraz hissettiriyor doğal olarak. bin seksen p'de ise Super Steady isimli bir mod var bu cihazda. Bu Super Steady modunu zaten Oppo'nun diğer cihazlarından da biliyoruz. Bu cihazda da Super Steady modunu aldığınızda bin seksen p çözünürlükte normal gimbal'la çekiyormuşsunuz gibi sonuçlar ortaya çıkartabiliyor. Yani telefonu elinize alıp yürüdüğünüzde hiçbir şekilde sarsıntıyı hissettirmiyor. Eğer daha sabit videolar istiyorsanız Super Steady modunu kullanabilirsiniz ama çözünürlüğünün yüksek olduğu ve biraz daha kaliteli videolar içinse dört K'yı tercih edebilirsiniz. Video tarafında benim bahsedebileceklerim bunlar. Son olarak cihazın ön kamerasına değinmek istiyorum. Oppo Reno beş Lite modelinde otuz iki megapiksellik bir ön kamera bulunuyor ve bu ön kamera hem fotoğraf hem de video tarafında gayet güzel sonuçlar verebiliyor. Cihazdaki ön kamera bin seksen p otuz F P S video kaydını destekliyor ve hem video tarafında hem de fotoğraf tarafında gayet başarılı sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Benim Oppo Reno beş Lite ile alakalı bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Bence bulunduğu fiyat segmentinde tercih edilebilecek modellerden bir tanesi. Özellikle tasarımı, ekranı ve kamera anlamında benim bayağı beğendiğim bir model oldu. Şu anda üç bin dört yüz lira civarlarında satılıyor ama zaman içerisinde fiyatı değişebilir, artabilir veya azalabilir. Güncel fiyatı kontrol etmek ve cihazı satın almak için açıklama kısmında verdiğim bağlantıya gidebilirsiniz. Hepsi burada üzerinden cihazı güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Cihazla alakalı aklınıza takılan bir soru işareti varsa da benimle yorumlar kısmında her türlü sorunuzu paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.